Selam. Kur'an'ın Anlamsal Kronolojisi isimli video serimin 3. videosuna hoş geldiniz. Bu seride sadece konu üzerinde kalıp ayetlerdeki kelimelere, farklı anlamlara, bana göre yapılmış çeviri yanlışlıklarına veya konu dışı bahislere dahil olunmayacaktır. Eğer ki önceki videoları izlemediyseniz lütfen izleyin çünkü videolar birbirlerini takip ediyor ve açıklıyor olacak. Bir önceki videoda peygamberin Kur'an'dan önceki durumunu konuşmuştuk. Ayetlerin bize söylediği şekilde önceki videoyu tekrardan kısaca özetleyelim. Peygamberimizin vahiyden önceki hali şu şekilde tanımlanıyordu. Kendisine bir kitap iletileceğini beklemiyordu. Kitabı ve imanı henüz idrak etmemişti. Vahiy almadan önce o da habersizlerdendi. Yetimdi, muhtaçtı ve yolunu şaşırmıştı. Geçmiş videoyu hatırladık. Peki ilahi iradeyle karşılaştığında peygamber ne hissetti? Açıkçası kendisinin duygu durumuna dair açık bir ayet bulamadım. Fakat 53. suredeki şu pasaj bize bir fikir verebilir. Ayetleri sırayla incelediğimizde 2, 3 ve 4. ayetlerde Muhammed peygamberin hevasından değil, sadece kendisine vahyedileni aktardığı söylenir. 5. ve 6. ayetlere bakıldığında kendisine bu vahyin bir ilahi irade tarafından bildirildiğini görüyoruz. 7, 8 ve 9'da kendisine vahyi ulaştıranın peygambere nasıl yaklaşıp irtibat kurduğu anlatılır. Ve bizim esas konumuza ise 10. ve 11. ayetlerde geliriz. Peygambere bir şey vahyedilir ve peygamberin gönlü yani fuadı bunu reddetmez. Peki fuad nedir? Fuad aslında anlamsal olarak kalpten sonraki şeydir. Yani kalp su şişesi ise fuad içerisindeki sudur. Dolayısıyla fuad kalpten sonra etkilenir. Açıklamalarımı pekiştirmek isterim. Kalp ve fuad kelimelerinin ne anlama geldiklerini Kitab-eline'dan bir bakalım. Kalp kelimesine baktığımızda kelimenin isim ve fiil hallerinin bir yöneliş ve çevrilme anlamı taşıdığını görüyoruz. Türkçe sözlüğe baktığımızda ise kalp kelimesi karşımıza yürek olarak çıkar. Birinci anlama değil, bir kimsenin ruhsal yönü anlamına odaklanacağız. Arapça ve Türkçe anlamlarını karşılaştırırsak ikisinin de bir yön, yönelme ve çevrilme hali olduğunu görürüz. Yönelme anlamı için Kur'an'dan birkaç ayet getirelim. Örnek ayetlerdeki anlamlar, gerisin geri dönmek, Allah'a dönmek, gecenin gündüze, gündüzün geceye dönmesi ve aileye dönmek. Dört farklı kullanımını sizlere göstermek istedim. Hepsi de kalp kelimesinin fiil hali, tıpkı sözlükte yazdığı gibi.
O halde ikinci kelimemiz olan fuada bakalım. Bu kelimenin açıklamasını hem Kitab-ı hem de müfredattan getiriyorum. Maddelere baktığımızda kelimenin kökünün kalbin sıcak bölgesi olduğunu görüyoruz. Yani şu sonuca ulaşabiliriz ki kalp bir yöneliş göstermek, fuad ise o yöneliş içerisinde hissedilen duygu durumudur. Kelimenin Türkçe karşılığına baktığımızda ise karşımıza gönül kelimesi gelir. Yürek ile gönül arasındaki ilişki, Arapça kalp ile fuad arasındaki anlam özelliklerini taşıyan bir ilişki içerir. Size bu iki kelimenin ortak olarak geçtiği ve konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacak bir ayeti getiriyorum. Pasajda Musa peygamberin annesine peygamberi suya bırakması için bir vahiy geliyor. Annesi söyleneni gerçekleştiriyor. Ancak daha sonra bir sabah yaptığı şeyden fuadı yani isteği kalmamış şekilde uyanıyor. Ve Allah onun kendisine vahyedildiği üzere döndüğü şeyi, yani kalbini pekiştiriyor ki vazgeçmesin. İlahi plan bozulmasın. Zaten ileride tekrardan birbirlerine kavuşurlar. Görüldüğü gibi ilk önce kalp bir şeye döner, fuad ise döndüğü şeyin duygu durumunu yönetir. Bir şeyden vazgeçerken de fuad yani duygular giderek kaybolur ve kalp tekrardan başka yöne dönmek ister. 53. sureye dönersek, peygamber gördüğü ve kendisine vahyedilen şey konusunda istek hissetti. Veya kalbi ateşlendi de diyebiliriz. Belki kendisine bir kitap geleceğini beklemiyordu ancak kendisine gelen her neyse gönlü buna hazırdı. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Vahiy peygamberin gönlüne inmemiştir. Az önce size gönülden önce yürek gelir demiştik. Demek ki vahyin önce kalp ile bir ilişkisinin olması gerekir ki fuat ona eşlik edebilsin. Peki Allah vahyi gönlüne indirmediyse yüreğine mi indirdi? İşte artık konunun merkezindeyiz. Bu ayette aynı zamanda peygamberin kalbine indirilen vahyi ileten kişinin Cebrail olduğunu da öğrenmiş olduk. Yani 53. ayette peygambere yaklaşıp vahyeden Cebrail'miş. Peygamberin kalbine yani yönelişi üzere indirmiş. Peki yönelişi üzere indirmek nedir? Bu tıpkı ayetlerde peygamberler için olgunluk çağına erişince onlara ilim ve hikmet verdik denmesi gibidir. Demek ki Allah peygamberlerinin bir eşiğe ulaşmasını ya da o eşiği geçmesini bekliyor ki gelecek yükün altına girebilsinler. Ayetlere dönersek burada da indirilenin peygamberin bir yönelişi ve dönüşü üzere olduğunu görüyoruz. Bu yöneliş ve dönüş nedir bilemeyiz. Ancak belli ki peygamberin döndüğü durum artık belli bir hale gelmişti ki aldığı vahiy gönlü tarafından hemen kabul edildi ve edilmeye de devam etti. Peki peygamber nasıl bir ruh halindeydi veya kafasında nasıl bir eşiği aşmıştı ki süreç böyle gelişti?
Kabul ettiği şey vahyin kendisi olduğuna göre, Kur'an vahyi neyi emrediyorsa demek ki vahiy almadan önce gönlündeki de oydu diyebiliriz. Belki de kız çocuklarının diri diri gömülmesine, tefecilerin halkı soymalarına, insanların köleleştirilmesine, açlığa ve yozlaşmaya, güçsüzün bir koruyucusunun olmamasına, din adamlarının dini kullanarak güç ve iktidar elde etmesine dayanamıyordu. Müdahale etmek istiyordu ama gücü yoktu. Ekrana bir ayet getireceğim. İlk vahiyden uzunca bir süre sonrası anlatılıyor. Peygamber ve taraftarları için artık hayati tehlike oluşmaktaydı. Allah da şöyle dedi. Onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizle onlara azap etsin, onları rezil etsin, onlara karşı size yardım etsin. Kısacası savaşın ki bu kirli sistemi ve çarkı sizin ellerinizle yıkayım diyor Allah. Peygamberin yüreğinde yatan da muhakkak ki buna karşı bir duruştu. Çünkü tebliğ ettiği kitabın ayetleri zaten bu konulara müdahale eder. Aksi halde gönlü gördüğünü reddederdi. Kısacası bu işte gönlü olmazdı. Belki vahye karşı bunu söyleyecek cesareti olamazdı ama kalbinde bir ısınma olmasaydı Allah bunu bilirdi. Çünkü kuşkusuz ki o, göğüslerde olanı en iyi bilendir. Sonuca gelirsek, peygamber ilahi iradeyle ilk karşılaştığında nasıl bir tepki verdi bilemiyoruz çünkü buna dair bir ayet yok. Tek bile bildiğimiz kendisine vahyedilen şeyde onun da gönlü vardı. Ancak bu demek değil ki peygamberlik sürecinde zorlanmadı, korkmadı, ölümle burun buruna gelmedi, endişeye kapılmadı, ağır duygulardan geçmedi, ikilemlere düşmedi veya yakınlarından şüphe etmedi. Belki kendisinden de. Hatta belki aldığı vahiyden bile. İleride inceleyeceğiz inşallah.